Ama kitabına koy.
Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Nana oynayacağız. Küçük, kendi küçük ama işlevi büyük bir ablamız.
Önemli olan boyu değil işte kardeş.
Aynen öyle abi. Benim bu üst ışınlanma niye klasik şey acaba?
Kardeş bir baksana yani ben kocamanım. Bak görüyor musun? Ama hasar vuramıyorum.
Artistlik yapma artistlik. Artistlik yapma. Ya Yoda ben sana vuruyor mu? He, ben sana vuruyor muydum? Niye gelip bana vuruyorsun?
Biz şeyde XP'de bir kere kanka olduyduk adamın biriyle. O bana vurmuyordu, ben de vurmuyordum.
O maçı, o maçı hatırlıyorum sanki ben.
Buraya gel. Ben ölüyorum gibi. Kaçtım. Kaç kaç bırak. Çık lan oradan Lukas. Aha çıktı lan.
Ha, ikisini daha iyi yaptım. Bu da öldü, bu da öldü.
Öldü öldü.
Çalacağın var ya. Hiç affın yok. <laughs>
Oğlum niye bırakmadın ya?
Evet çalacaksın.
Bütün hevesimi bir puanda bıraktım.
Lucas düşmese iyiydi ya. Lucas düştü burada. O olmadı.
Biraz kill aldı mı? 2 kill almış oğlum.
Tabii aldı.
Ne olacak?
2 kill aldı abi adam.
Düşmez ya.
Yalnız şey birazcık üzdü şeyi herhalde.
Ve Yuadra için şey alak tabi. Nerede la buradaki adam?
Şu Yodra'nın cana bakar mısın?
Hadi Melisa.
Allah'ını seversen Yodra'nın canını gördün mü?
Kendini mutlu edemediğin her gün boşa geçmiş bir gündür.
Görmedim.
Acayip tokatladım ya. Bezde şu an can yeniliyor.
Melisa'nın. Melisa'nın yanına gidiyorum ben.
Şurayı iteyim ben de geliyorum. Şurayı iteyim hemen hamle yapma. Adamlar net garanti keselim yani adamı. Bekle beni geliyorum.
Çok tatlı ama
Allah'tan hemen hamle yapma dedik.
Adam çok çabuk yer değiştiriyor kardeş. Melisa dil bunu. Kaçamıyor, ben şey yapıyorum. Yavaşlatıyorum o ya.
Yoda gelmiyormuş gerçi. Aşağıda bizim Lucas'ı bir daha yediler. Kaplumbağaya da çöktüler.
Biraz saldırıya hemen çıkıp üstüne şey çıkması lazım. Yoksa savunma çıkması lazım. Tank neredesin? Tank nerede kanka? Tank nerede olur?
Tank, karşı tank da yoktu. Sen niye ağlıyorsun ki? Kanka hiçbir şeyimiz yok ha.
Oğlum şunu da kesemeyeceğiz.
Kesemedim.
Kesemedim. Hele öyle ya.
Oyna oyna.
Kim oynayayım lan?
Aim'im vardı. Yenilenme bastım ben o kadar. Neyse gidelim.
Oynayalım mı?
ADC'yi bir daha kesek hadi.
Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Ultim var bu sefer.
Ultim var. Ultim var saldır hadi.
Arkadaş şuna vurun. Tuttum. Öldü bunlar. Ben de ölüyorum lan. Oğlum adam ölmedi, ben öldüm lan.
Evet.
Öyle bir şey olabilir mi ya?
Adam ölmedi, ben de öldüm. Üçümüz de öldük orada.
Hepiniz öldünüz hepiniz.
Abi adamlar ölmedi. Helal olsun.
Oğlum, nasıl kesemediniz? Lucas biçer oraya ama.
Misilleme. Adam 3'te 3 attı bak. Manyağa bak. Aa, nereye vuruyorsun ya? Eşek. Keser daha orada keserdi.
Eyman 5-1 oynuyor. Lucas 5-3 oynuyor.
Yalnız harbi biz burayı nasıl kaybettik?
Ne bileyim, vurmadınız.
Nasıl her şeyi mi attım?
Ben o kadar girdim. Of, burada minyonlara bak ya.
Her şeyi mi attım kanka?
Gücümü kontrol edebiliyorum.
Az gelsene Yodra.
Zorbalık yapmayı kes.
Geri zekalı ya.
HD izledim. Gel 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 gel.
La burada adam buraya bir yere girdi gördüm hele ya.
Alayım mı?
Pasif yok benim, keser bu beni. Vallahi az kalsın yani yalan oluyordu. Lucas geldi. Şu da gelmiş. Oo.
Gel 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 gel.
Oh oh oh. Oh. Kanka canım çok az, ulti yok. 8 saniye var, 7 saniye var, 6 saniye var, 5, 3.
Geliyorum.
Zorbalık yapmayı kes.
Zım lan. Tamam, birini aldık.
Kanka abi ikisi de misillemeli ya.
Kerkardır baba, kaç.
Ölmüyorlar.
Lan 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 lan. Beni söylüyor lan.
Kanka
Melisa keşke geri çıkayım.
yapabileceğim hiçbir şey yok. Canım da yoktu zaten, buraya öyle geldim.
Ben o yüzden Athena'ya çıkıyorum istiyorsun. Athena'ya çıkacağım.
İkisi de abi basıyor misillemeyi, ölmüyorlar ya.
Yolun sonunda yaşayan küçük kız için bir tane.
Pasif de gelmedi, ışınlan da gelmedi ya.
Şeyin canı bir. Canı birle kaçtı. Ya ne oluyor lan?
Öldüm. Tek attı abi.
Ormana geri götürü.
Onu da kestim. Çok iyi. Tek attı abi adam. Işınlan da yoktu, şey de yoktu. Pasif de yoktu.
Kestim kes. Kes, bir yere kaçamaz o.
Sen öldün.
Neden beni görmezden geliyorsun?
Normal.
Yoksa Nana'dan
Melisa ölür.
<laughs> Melisa mı öldün?
nefret
Melisa kaç. Sana öldürtürmeyeyim. Kaç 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 kaç. Kaçarım ben. Çık çık. Çık, girme oraya.
Annem başkalarını yargılamamamı söylüyor.
Helal lan. <laughs> Cana bak hele.
Pasif geldi. Yoda'dan tek yemezsek eğer. Nerede bu Yoda? Nerede pusuyor acaba şu an?
Da biz niye kule açmıyor? Bak hele. Adamlar kulelerin canını dibe indirdi. Bizde bir anormallik mi var? Ben anlamıyorum. Niye kile oynuyoruz?
Kanka kile oynamıyoruz da. Adamlar güçlü.
Lan.
Yoda bir yerde pusuyor dedim ben size.
Gel lan buraya. İyi.
Topla la.
Toplayamıyorum.
Ben Yoda'yı kestim.
Yoda öldü de. Lan dil atma lan bana.
Demediğin her gün boşa geçmiş bir gündür.
Ulan çalamadık. Kanka şeyimiz falan yok. Ultimiz yok. 15 saniye var. Şöyle bir ay atıp Beleri'yi ay yapabilirim ama.
Neden beni görmezden geliyorsun?
Aldık işte bu kuleyi.
Kardeş biri çekebilirler.
3 saniye var ultiye kanka, girebilirsin.
Kaplumbağaya şey yapak diyorlar. Aa burada adam oğlum.
Ya şuraya girsen.
Yaman da burada. Gel.
Oo sen daha ulti atmadan ben attım zaten oraya şey ultiyi.
Çık çık çık.
Ay an ay yapamadım onu. Tuttu mu gerçekten kuleyi? Şaka gibi. Şu Claude da işte böyle hızlı.
Kardeş vurun şu şeye.
Elmalı kumsalar şimdiye kadarki en iyi şeyler.
Pençe attı abi. Bu zaten benim midi itiyor. Ben şu Claude'dan devam edeceğim burada.
Elfer çok.
La ultiyi boşa attık ya. Ultiye hiç gerek yokmuş. Biri geldi buraya.
Vurun ya.
Belerikmiş.
Belerik yastık oldu. <laughs>
5 kişiyiz ha burada şu an. Sisi'yi ayı yaptım. 7 saniye var ultiye.
Yodur var, Yodur arkada. Bak. Yodur'u kesti lan.
Ben de aim'ını kestim.
Açtı baba.
Ultiyi boşa attım.
Midi de bir itsek. O minyonu kim kesti şimdi kulenin altında?
Ben keserim.
Sen yakala.
Kestim.
Cici, cici geldi cici. Aha. Gördün mü? Beni görünce nasıl kaçıyor?
Ha 3 üçler.
Dörtler dörtler beşler.
Ama oynayamıyorum. Skillim yok. Amına koyayım. Adam kaçtı. Tek kişiye ult atmak zorunda kaldım ya.
Fark ettim.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Şu midi de açak.
Hiçbir şey olmaz değil mi? Az önce açak dediniz geldik açmadınız abi geri gittiniz. Kilo oynuyor.
Açamadık ya. Ne kili ya?
Kilo oynuyor. 5 saniyeye ultim geldi.
Ben yırtınıyorum.
Ultim geldi kanka.
Yırtınıyorum lan ben.
Ultim var ha.
Takımın bir kule yıktı.
Ultim vardı la.
Ulti
Kestim birini. Yalnız aynı yöne hareket edersek kanka işi yürüyebiliyoruz. Helal la. Hadi o bunu sen al.
Melisa dip, dip canla çok şeyler yapıyor ya.
Büyücü benim ama kanka kalmadı, kalmadı sende. Keşke sende kalır.
Kanka şu kuleyi de yarat.
Abi Lord almayak mı? Lord'u alak bence.
Almıyor kardeş.
Şimdi açak o kuleyi gel.
Tamam alayım.
Gel o kuleyi açalım.
Açalım o kuleyi.
Açalım abi. Şuradaki minyona yeter zaten bu kuleye.
Kuleye yeter de. Ölmedi.
La yetmedi hasar.
Çık çık çık.
Yeter. Gelip bir tane vursan kestiydik onu ya. La ben Beleriye de çok vuruyorum ha kanka.
Neyse
Ormanında takılmaya ne dersin?
neler kişiye çıkmamış demek ki büyük öğrenci.
Ya fazla hasar atıyorum ya.
Çoyu dövüyorlar. Çoyu dövüyorlar.
Farkındayım. Gidiyorum ama yetişebileceğimizi sanmıyorum. O adam biraz... Aa! Melisa bile buradan kilimi aldı.
Ne demek? Ne demek yetişemezsiniz?
Asistim. Ben asist alamıyorum ya. Asist bile alamıyorum yani. Gökhan burada bir şov yap artık.
Yapamam. Fiskeye attım. <laughs> Lan lan.
Sonunda yaşayan küçük kız için bir tane.
Abi yine biz beni birileriyle bağladılar.
Öldü. Hepiniz ölünüz öldü bak.
Çok kötü oynadınız burayı.
Evet.
Beleriye değmedi ya skill.
Sen devam edin. Sen git canını doldur kardeş. Zaten bir sıkımlık canın var bak.
Teşekkür ederim. Adamsın lan sen. Sen var ya.
Sana salmadı ki.
Sal. Lan! Şerefsiz.
<laughs>
Vay şerefsiz. Ben de sen adamsın yazacağım ha.
Adam
Aklımda o var. Sen adamsın yazayım diyorum. Vay şerefsiz ya.
ben de diyorum bu ne diyor? Kafayı yedi herhalde.
Kanka ben bırakınca bana saldı sandım ya.
<laughs> Pençe attı aldı adam.
Şerefsiz ya. Pençesi yok mu? Gerçi buff'ı da çıkmamış daha. Gökhan burada hamle yapmadık. Onun yüzünden oyunu bitiremedik.
Ama yapamam yapamam. Hiçbir şeyim yok.
İzin ver. Artık gücümü kontrol edebiliyorum.
Hala mı yok hiçbir şeyin? Tek yedik işte al. Al. Sevin al.
Tek yersin tabii, ne olacak?
Benden önce girme çime. Benden sonra gir çime kanka. Ya çok canımı sıkıyorsun bazen ya.
Acayip sıkıntı kardeş.
Ha, kimseye ulti attığını görmeyeyim ben gelene kadar.
Yok kardeş sen yok kanatacağım ben.
Ya var ya.
5. Şuraya 5 toplanın oraya 5.
Girme girme.
5 göreyim. 5 göreyim.
Girme diyorum sana.
5 göreyim. 5 göreyim.
Yazıklar olsun lan sana. Yok kardeş yok. Bundan sonra git kimle oynarsan oyun oynamıyorum ben seninle.
Kardeş çok dağılıyorlar ya.
Bana ne? Gelmiyor mu abi?
Vallahi duman altı yapıyorlar.
Küstüm amına koyayım.
O kuleyi de açın.
İnşallah hepiniz ölürsünüz. İnşallah kaybederiz.
Kaybetmeyek.
Kaybedek abi. Ben kazanmak istemiyorum bu maçı.
Neden beni görmezden geliyorsun?
Kardeş bir kill bile alamadık ayıp ya.
Sen beni sat, beni öldürt. Ondan sonra git.
Lord'u kerkinmeyin, kerkinmeyin. Ormancımız nerede bizim? Tankımız yok baba, tankımız yok. Top et onları.
Ormancının suçu çalamadı abi.
Neredesiniz la o?
Nereye gidiyorsun sen? Allah'ını seversen. Adamlar lord almış, nereye gidiyorsun? As rakibine saygı duyaz.
Ne saygı duyacağım bunlara bak.
Lord'u alın lord'u.
Lord'un karşısına gidin. Ben base atıyorum, güvenmiyorum.
Ben kesemem burada bu lord'u yani bana bırakıyorsanız eğer.
Her gün boşa geçmiş
Bu var yanımda.
Melisa olması lazım yanımda bu lord'u kesebilmemiz için bizim.
Lan tank geliyor lan, ayıp ediyorsun sen.
Bu lord kafa falan atıyor.
Benim iki tane bir
Yalnız bu gelen minyon da büyük minyon ha.
Aha.
Lan nereye?
Saldır lan şuna.
Nerede o?
Saldır şuna.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
O kill de bende kalmıyor ya. Ben de ona çıldırıyorum ya. Al gene pasif yok.
Oğlum ben niye kill alamıyorum ya? Ben bir tane kill alayım la buranın.
Adam tekleyecek ya. Pustuğu yere bak adamın. Bir de base attığı yere bak. Lan sen kimsin ortalıkta base atıyor?
Ulti kullanıma hazır.
Kardeş gene fiske yok ya. Lan şu sağ tarafı itin la.
Ben az önce ittim. Hep mi ben eteyim orayı? Ultim var. Şey arkaya geçti yalnız, haberiniz olsun.
Yolun sonunda yaşayan küçük kız için bir tane.
Evet.
Şu çocuk.
Zorbalık yapmayı kes. Düşman katledildi.
Adama 5 kişi çöküyoruz. Utanmasak kesemeyeceğiz ya. Onu da kesemedik, kaçtı.
Niye kesemedim?
Hadi gir de al, topla şunları, ultim var. Geri geldi.
Ne topluyorum kardeş?
Ben ikinci ultiyi atacağım. Sen hala bir kişiyi adam toplayacaksın ya.
Lan fiske yok fiske, nasıl gireyim ben bunlara? Toz oluyorlar amına koyayım adamlar.
Ne bak yani.
Baksana. Nasıl dağınıklar ya?
Bitir abi, al.
Ya şunu yapamıyorum ya.
Şunu yapamıyor. Şunu yapamıyor, aynen öyle.
Allah ayıp ya. Adamlar da o kadar örnek olunmaz ya kardeş, böyle örnek adam görmedim ya.
Allah Allah ya. Çok zevkli bir maçtı yalnız. Herkesin eline koluna sağlık abi.
Bir tane kill alamadım lan.
<laughs> Çarpma hasarı iş yapmadı mı?
Kardeş çarpma hasarı işlemiyor ya. Biraz daha güçlenmesi lazım.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sonraki videoda görüşmek üzere.